Merhaba arkadaşlar. Bugün e, skydrive e, Microsoft'un e, programından bahsedeceğim size. E, çoğumuzun Hotmail hesabı, Windows Live hesabı e, bulunmakta. Bu skydrive dediğimizde bir çeşit bulut sunucudur ve e, yirmi beş gigabayt alan e, veriyor şu anda. Ancak şöyle bir sorunu var. E, bir dosyanın boyutu maksimum yüz megabayt olabiliyor. Aslında e, internet paketi varsa ve telefonunuzda çok yer yoksa, uygulama ağırlıklı kullanıyorsanız telefonunuzu, multimedya dosyalarınızı buraya atarak e, internet üzerinden akış sağlayabiliyorsunuz. Ya bunu yapan işte mesela video izleyeceksiniz, orijinal video klipleri, yabancı klipleri özellikle e, Vevo programından da bulabiliyorsunuz. Ama mesela bir e, şarkı dinlemek istediğinizde sorunlar çıkabiliyor. E, Benim çok eski dosyalarım var. iki bin dokuz iki bin sekiz e, bu şeylerin ilk çıktığı dosyalar. SkyDrive'ın ilk çıktığında upload edip denediğim dosyalardı. O zamanlar tabii cihazımız yoktu böyle internet üzerinden dolaşabileceğimiz. Neyse, ben az çok e, programı göstereyim. Benim e, şimdi eskiden elli megabayttı maksimum dosya boyutu. Şu anda yüz megabayt olduğu için biraz daha da yüklenmesi kolaylaşmış. Ben size az çok durumu göstereyim. Mesela müziklerim düzenlenen klasörüne girdiğimde gördüğünüz gibi benim buraya upload ettiğim, yani Hotmail üzerine upload ettiğim dosyaları burada görebiliyorum. Mesela ee, ne olsun? Herhangi bir Bass Hunter'ım mesela girdik. Buraya ben daha önceden e, müzik dosyasını ve e, tabii bunun ben müziklerimi düzenlemiştim. Hepsine altyazı ve e, şey gömdüm. Neydi onun adı? E, altyazı diyorum. Müzik sözlerini ve e, arka tarafa albüm kapağını gömmüştüm. Bütün M P üçleri tek tek. Ondan dolayı da bu dosyaları kaybetmek istemiyorum. O yüzden upload etmeye başladım buraya. Hem e, kolay kolay bir şey olmayacak sunucular, sonuçta Microsoft'un sunucuları. Mesela e, fotoğrafa tıkladığınızda direkt e, fotoğrafı görebiliyorsunuz. Tabii sizin daha önce olduğu şeyleri ve e, bir kere tıklayıp şurada üst tarafta ikona tıklayıp bu dosyayı e, indirip şeye kaydedebiliyorsunuz. Tabii benim internette biraz sorunum var hala. Şu anda dosyayı indirdi. Mesela e, film akış rulosuna aktardı ya da e, şarkıyı direkt açıp bunun üzerinden, internet üzerinden e, dinleyebiliyorsunuz. Şu anda yüklenmekte şarkı.
Now you're gone. I realize my love
Yani gördüğünüz gibi biraz internet hızıyla da alakalı durum. Biraz dolmasını beklerseniz e, keyfi kaçmadan şarkıyı dinlemeniz muhtemelen mümkün olur.
and I miss you here. Now you're gone. I
Böyle ilk kısmı benim upload ettiğim kısımlardan ya da e, mesela video upload edebilirsiniz. Videonuzu da aynı şekilde e, dinleyebilirsiniz. Şu anda bir e, biraz bekleyeyim, ilk önce dolsun. Çünkü video boyutları fazla olduğu için dediğim gibi video dosyalarında biraz boyut yüksek olduğu için biraz daha zor açabilir ama beklerseniz az önce dediğim gibi sonucunda e, sorun olmadan kullanabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ardından mesela e, herhangi bir klasör oluşturabilir ve bu klasöre resim falan ekleyebiliyorsunuz ya da çektiğiniz videoları telefonunuzdan bunları da sunuculara aktarabiliyorsunuz. E, mesela klasör oluştur dediğimde yeni klasör oluşturacak. İptal edeyim. Ya da üst tarafa tuşa tıkladığınızda fotoğraf veya video ekleyin dediğinizde fotoğraf veya video çek ya da var olan dosyayı da seçebiliyorsunuz. Az önce benim kaydettiğim dosya film rulosunda duruyor şu anda. Genel hatlarıyla e, kullanışlı olabileceğine inandığım bir program. Sonuçta e, internet üzerindeki kendi dosyalarınıza ulaşabiliyorsunuz. Sürekli bilgisayarınızın başında olmanıza gerek yok. Hmm, teşekkür ederim beni izlediğiniz için tekrar. E, söyleyecek başka bir şey yok sanırım programla ilgili. Gayet basit, mantıklı. E, dosyalarınızı bilgisayar üzerinden upload etmek için e, şöyle ben şey söyleyeyim size. Hatta yazarak w w w nokta skydrive nokta com adresine girerek e, direkt e, Hotmail hesabınızda oturum açıp bunun üzerine buradan e, upload yapabiliyorsunuz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim tekrar.